Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Doğu Türkistan'a Çinli turistlerin ilgisi arttı. Batı ve Avrupa Birliği ülkeleri tarafından Çin'in insan hakları ihlalleri ve soykırım suçu işlemekle suçlandığı Doğu Türkistan'da Uygur Türklerinin köle olarak çalıştırılması sonucu küresel çapta revaç bulan hizmet sektörlerinde 59 milyar 340 milyon yuan katkıyla Çin ekonomisinin büyümesinin en önemli konumlarından biri olduğu belirtildi. Dünya toplumundan tecrit edilerek kapalı idare edilen işgal altındaki Doğu Türkistan'a bu yıl Ocak-Nisan ayları Kaşgar, Hoten, Turfan ve benzeri turizm cazibe merkezine dönüştürülen halkın yaşam alanlarına Çin illerinden gelen Çinli turist sayısı geçen yılın aynı dönemine göre %69,48 artarak 3 milyon 287 bin 900'ü bulduğu, aynı dönemde elde edilen turizm geliri de %22,10 artışla 2 milyar 348 milyon yuan'a yükseldiği bildirildi. Bilgilere göre Çin hükümeti dünyayı etkileyen Çin virüs salgını Covid-19 sırasında sözde salgın önlemleri bahanesiyle evine kapatılan Çinlilerin gezmesi ve hoşuna giderse yerleşmesi için sadece 2020 yılı kültür turizm sektörünün canlanması için Doğu Türkistan'da Bizim Xinjiang Yaxşı Yer temalı çok sayıda yeni ihaleler ve projelerle Uygur Müslümanlarının yaşadığı tarihi Kaşgar kenti dahil birçok bölgedeki koyu milli tarzı yapıları Çin görünümü verilmek üzere toplam 28 milyar 874 milyon yuan yatırım yapıldığı, bölgenin gayri safi hasılası 113 milyar 20 milyon yuan'ı bulduğu iddia ediliyor. Çin yetkililer söz konusu veriler ışığında Doğu Türkistanlıların gün geçtikçe daha zengin ve mutlu yaşadığı propagandasını yapmak için etkisi ve baskısı altındaki sivillere, dini figüranları kamuoyu yanıltıcı yalan ifade vermeye zorlayarak bölgede işlenen soykırımı meşru göstermeye, dahası örtbas etmeye çalışıyor. Gözlemciler dünya toplumunun 35 milyon nüfuslu Müslüman halkın zulüm ve sistematik soykırım altında yaşadığı Doğu Türkistan'la ilgili endişeleri artarken Çin işgal hükümetinin bölgeyi Çinli turistlerin gezeceği bir özel turistik alanına çevirmesinin kabul edilemez olduğu, üstelik toplama kamplarında Müslüman kadınlar çeşitli kimyasallarla kısırlaştırılırken, deneylerde kobay olarak kullanılırken, dışarıdaki halkı yoksullukla mücadele bahanesiyle köle yerinde Çinli fabrikalarda zorla çalıştırılırken, Uygur Türklerinin yurtlarından, ev barklarından sürgün edilerek daha kapsamlı kontrol amaçlı toplu konutlara kapatılması ve boşalan alanlara bahse konu kültür cazibe merkezlerinin tesis edilerek Çinli turistlerin gelip eğlenerek gezmesi insanlığa karşı işlenen suçlardan bir parçası olduğunu kaydetti.
Pakistan'dan tek Çin vurgusu. Radyo Pakistan'daki habere göre Çin-Pakistan Dışişleri Bakanları Stratejik Diyaloğu 3. toplantısı kapsamında Çin'de bulunan Kureyşi, Çinli mevkidaşı Wang Yi ile Sichuan eyaletinin başkenti Chengdu'da ortak basın açıklaması yaptı. Kureyşi, Pakistan ve Çin'in Afgan barış süreci için üzerine düşeni yaptığına dikkat çekerken, Pakistan'da inşa edilen Dasu Barajı'nda Çinli işçilere yönelik yapılan saldırıyı kınadı. İslamabad'la Pekin arasındaki ilişkileri kimsenin bozmasına müsaade etmeyeceklerini ifade eden Kureyşi, Çin'in Pakistan'ın Jammu Keşmir meselesindeki duruşunu daima desteklediğini anımsattı ve Çin virüsü Covid-19 salgınıyla mücadelede Çin'in yaptığı yardımlara özellikle teşekkür etti. Çin ve Pakistan'ın ulusal çıkarlarını ilgilendiren meselelerde birbirlerine sarsılmaz desteklerini sürdürme konusunda anlaştıklarına işaret edilen açıklamada, Pakistan tarafın tek Çin politikasına bağlılığını ve Çin'in işgali altındaki Doğu Türkistan ve Tibet konuları, Tayvan, Hong Kong ve Güney Çin Denizi gibi ulusal çıkarlarını ilgilendiren temel konularda Pekin'e kesin desteğini yenilediği bildirildi. Açıklamada Pakistan Dışişleri Bakanı Kureyşi'nin Çinli mevkidaşı Wang'a Jammu Keşmir'de kötüleşen durumla ilgili bilgi verdiği aktarılırken, Doğu Türkistan'da sistematik soykırım uygulayan işgalci Çin tarafının Jammu Keşmir meselesinin Birleşmiş Milletler Sözleşmesi, ilgili Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları ve Hindistan ve Pakistan arasındaki ikili anlaşmalar yoluyla barışçıl ve uygun bir şekilde çözülmesi gerektiğini yenilediği vurgulandı. Çin-Pakistan Dışişleri Bakanları Stratejik Diyaloğu toplantısının ilkisi Mart 2019'da, ikincisi Ağustos 2020'de yapılmıştı. 30 yıl sonra Tibet'e Çin'den üst düzey ziyaret. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Çin'in işgali altında olduğu ve zaman zaman siyasi sorunlar yaşadığı sözde Tibet Özerk bölgesine ziyarette bulunarak 30 yılın ardından devlet başkanı sıfatıyla ziyaret gerçekleştirmiş oldu. BBC'nin haberine göre Çin Devlet Başkanı Xi, 21 Temmuz Çarşamba gününden hafta sonuna kadar Tibet'e ziyarette bulunduğu, ziyaretin hassasiyeti nedeniyle basına geç bilgi verildiği öğrenildi. Çin Merkezi Televizyonu CCTV tarafından yayınlanan görüntülerde Xi Jinping uçağından inerken etnik kıyafetler giymiş ve Çin bayrağı sallayan kalabalık bir grup Tibetliye salamlarken görüldü. Tibet'in güneydoğusundaki Nyingchi bölgesine gelen Xi Jinping, başkent Lhasa'ya hareket etmeden önce bölgedeki gelişmeler hakkında bilgi almak için bir dizi yeri ziyaret etti. Ayrıca Tibet'in özgürlüğü için mücadele eden sürgündeki Tibetli ruhani lider Dalai Lama'nın evi ve Tibetliler için kutsal değeri olan başkent Lhasa'daki Potala Sarayı'nı ziyaret eden Çin Devlet Başkanı Xi, bölgeye en son 10 yıl önce başkan yardımcısı sıfatıyla ziyarete bulunmuştu. Çin Devlet Başkanı olarak bölgeye son ziyareti de 1990'da Jiang Zemin gerçekleştirmişti.
Çin'den ABD'li yetkililere yaptırım. Çin'in yayın organı Xinhua'nın haberine göre Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ABD'nin 16 Temmuz'da Hong Kong'da faaliyet gösteren ABD'li şirketlere yönelik uyarı metni hazırladığı hatırlatarak aralarında eski ABD Ticaret Bakanı Wilbur Ross'un da bulunduğu 7 kişi ve kuruluşa yaptırım uygulayacağı belirtildi. Açıklamada ABD Başkanı Joe Biden hükümetinin Hong Kong'da faaliyet gösteren ABD'li şirketlere uyarıda bulunmasının bölgedeki iş ortamına zarar verdiği ve ABD'nin söz konusu eylemleriyle uluslararası hukuk normalarını ihlal ettiği kaydedildi. Yabancı yaptırımlarla mücadele yasası kapsamında yaptırım uygulanacak kişiler arasında eski ABD Ticaret Bakanı Wilbur Ross ve ABD İnsan Hakları İzleme Örgütü Çin Direktörü Sophia Richardson başta olmak üzere 7 kişi bulunuyor. Yaptırım uygulanacaklar arasında Washington merkezli Hong Kong Demokrasi Konseyi de bulunuyor. ABD Hazine, Dışişleri, Ticaret ve İç Güvenlik Bakanlıkları 16 Temmuz'da Hong Kong'da faaliyet gösteren ABD'li şirketleri bölgedeki riskler konusunda uyaran ortak tavsiye metni yayınlamıştı. Metinde Ulusal Güvenlik Yasası'nın yürürlüğe girmesinin ardından Hong Kong'da oluşan yeni yasal ortamın bölgede faaliyet gösteren işletmeler, yatırımcılar, kişiler ve akademik kurumlar için belirli riskler oluşturduğu ifade edilmişti. Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.